Evet sevgili canlar, şu anda Targoviste Center'a geldim. Yani alışveriş merkezine geldim. Akşam yemeği için alışveriş yapacağız. Bugün ve diğer günler için arkadaşlar biraz fazla alışveriş yapmayı düşünüyorum. Bakalım neler varmış bugünkü menümüzde. Yani burada yemekler öyle evde bizim yaptığımız gibi tencere tava işte 3 çeşit 5 çeşit yapılmıyor arkadaşlar. Burada böyle gramla gram gram alıyorsun, minnacık minnacık. Akşam eve geçerken yiyebileceğin kadar. Zaten herkes tek başına yaşıyor evlerde. Dolayısıyla 100 gram bulgur, 200 gram salata, 300 gram patates falan gibi. Biraz sonra göstereceğim. Daha çok buranın insanları balık seviyor arkadaşlar. Balık ve et ağırlıklı buranın ürünleri. Balık almayı düşünmüyorum çünkü balık yemeyi sevmiyorum. Buranın balıkları bir tuhafıma gidiyor. Evet. Gördüğünüz üzere domuz eti dahil koyun eti, kırmızı et yani sığır eti, kurutulmuş balık, salam, sosis, bunları çok seviyorlar. Bizim gibi pikniğe, mangala düşkünler vesaire vesaire. İsmini cismini bilmediğim, hayatımda ilk defa gördüğüm deniz ürünleri de mevcut. Bakar mısınız? Evet, bir gezelim bakalım ne varmış. Ne alacağız, canımız ne çekiyor. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, alışverişe devam ediyoruz. Büyükçe bir market. Bizdeki marketlerin aynısının tıpkısı. Dizaynına varıncaya kadar konsept aynı arkadaşlar. Tek farkı bunlar bisküvi gibi, böyle poğaça gibi el yapımı, mesela şunlar var. Bunlar el yapımı değil ama makine yapımı. Hazır paket değil. Bunları sonradan paketliyorlar. İçleri daha çok çilek reçeli, ne bileyim işte kakaolu, elma marmelatı falan. Biraz gofreti anımsatıyor diyebilirim. Mesela şöyle göstereyim. Bu eşek kadar şey gofret arkadaşlar. İçinde şimdi normalde bizdeki gofretler farklı. Bu biraz daha çilek reçeli marmelatı falan koyuyorlar. Pek hoş olmuyor. Deniyorum bazen farklı şeyleri denemiş olmak için. Şunlar mesela fena değil. Hem pudralı hem de yani üstü şeker, içi kakao kreması. Jel falan var içerisinde. Nasıl diyelim? Krema var daha doğrusu. Ama bu el yapımları daha ucuz. Yani fabrikasyonu olan bisküvilerden, keklerden bu el yapımları daha ucuz. Şöyle güzel, fena değil. Ama şimdi ucuz diye alıyorsun, tırt çıkabilir. Yani bizim damak tadımıza uymuyor. Farklı şeyler de var mesela. Şöyle.
Biraz da bu Konya markası Torku'nun <laughs> şeyini çalmışlar gibi sanki. Anımsatıyor biraz. Torku'nun ürünlerini anımsatıyor biraz. Hadi bakalım gezmeye devam. Yalnız bir şey itiraf edeyim. Ekmek canım çekiyor. Bak geldim kaç hafta oldu. Ekmek canım çekiyor. Ekmek bulamıyoruz. Hep böyle hazır paket. Sıcak fırından çıkmış böyle mis gibi ekmekler yok. Abidik gubidik şeyler. Şuradan bir yemek alalım da gidelim. Sıkıldım artık ya. <laughs> Deli gibi geziyorum. <laughs> Hadi bakalım. Geçen şu kızdan alışveriş yapmıştım. Aynı kıza bir gideyim bakayım. Tuhaf tuhaf şeyler. Tuhaf tuhaf şeyler görüyorsunuz. Bunlar çoğu yağlı arkadaşlar. Böyle göründüğüne bakmayın. Pizza tarzında, bir şey tarzında fakat içleri daha çok reçelli, tatlı. Hem tatlı hem yağlı hem reçelli. Şu bulgurdan alabiliriz. Herhalde taze dökmüşler. Şu bulgurdan, şu lahana sarmasını görüyor musun? Eşek kadar bak. Böyle lahana sarması olur mu? Eşek kadar lahana sarması. Devamında balık, tavuk. Şunlar kırmızı et ama sucuğa benzetmişler. Şu mantar tavsiye etmem. Falan falan falan. Devam ediyor böyle. Sushi. Şu mantardan almıştım geçen. Hoppa gidiyor böyle. Şu domuz eti bak göstereyim. Şu bir domuz eti ama hangi domuzun eti? Şu domuz eti bak. Şu domuz eti arkadaşlar. Meraklılar için söyleyeyim. Böyle bakalım. Hello. Рис хочу.
Сколько? Контейнер, пакет?
Мало. Ага.
Пойдет?
Большой.
Много?
Хорошо, хорошо. Салат.
А?
Salata.
Салат?
Да.
Какой?
Aha. Şundan alayım. Rus salatası.
Оливье?
Да. Мало, мало.
Мало?
Маленький, маленький. Хорошо. Aha.
Araba nereye gittin ya? Gel bakalım buraya. Sen şimdi onu bana verdin.
Что еще?
Не знаю. Смотрю.
Что?
Şöyle bakalım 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 bakalım. Ben şuna bir bakayım. Bir dakika dur. Мало. Aha, хорошо.
Желе красное.
Хорошо, спасибо. Hı. Evet kızlar. Kızlar, kızlar. Evet dostlar, şöyle gidelim bakalım. Ne alacaktık? Ekmek alacağız. Bir ekmek alalım ondan sonra. Şunlardan da şöyle kendiniz alabilirsiniz fakat ekmek alacağız şimdi, ekmek. Bir ekmek, ekmek, ekmek. Abi ekmek alacağız. Ekmek var mı? Sıcak ekmek olsun şöyle. Trabzon ekmeği. Vallahi şunu alacağım. Şöyle bir şey alalım arkadaşlar. Bizdeki kepekli ekmeğe benziyor. Ne kadarmış? 1 ruble 40 kopek. Ulan böyle alıyoruz. Ondan sonra yağlı yulu şeyler çıkıyor içinden ama şansımız, hadi bakalım. Bismillah. Devam ediyoruz yoldaşlar. Alışverişimizi yaptık. Otele, odamıza doğru gidiyoruz arkadaşlar.
Четвертый этаж.
Yani dördüncü kat. Paketler hazır. Hadi bakalım. Sevgili dostlar, yaptığımız alışverişi şu anda masaya dizmiş bulunuyorum. Şu gördüğünüz yoğurt arkadaşlar. Yoğurt. Türklerin dünya insanlığına armağan ettiği tek buluş. Vallahi kepekli diye aldım ama bilmiyorum artık kepekli mi kepeksiz mi, birazcık yağlı yoğulu bir şeyler benziyor. Biliyorsunuz bizler ekmek yemeden karnımız doymuyor. Şöyle göstereyim. Bulgur pilav aldım. Bunları gram gram marketten alıyorsunuz arkadaşlar. Burada pek yemek yapma kültürü yok. Böyle tarttırıyorsunuz. Ne kadar tutmuş? 3.78 ruble. 300 gramı yaklaşık 4 ruble, yani 50 TL.
Bu falanca marka turşu ki bizim turşuların yanından dahi geçemez. Gözünü seveyim bizim turşuların. Bu da yaklaşık 4 ruble falan. Salata biraz hoşuma gitti. Sanki bizim salatalara benzer. Domates var, lahana var. Ondan sonra işte bir şeyler var içerisinde böyle. Bu da 6 ruble. Yani 75 lira falan. Patates yani kartofil 2 küsür ruble. 2 tane de grip yani mantar. Mantara grip derler arkadaşlar. Bu da kefir. Canım kefir çekti ya. Bu soğuk memleketlere geldiğim zaman illaki kefir içiyorum. Çünkü kefir enerjidir biliyorsunuz. Yani toplam burası arkadaşlar kuvas. Kuvas biliyorsunuz benim milli içeceğim. Kuvas arkadaşlar. Grodno'da el yapımı olarak satılıyor ama bu markada fena değil. Kuvas aldım. Yani şu masa komple, ulan unutuyorum ha bak. Tez çay. Hostellerde, mostellerde, lobide beleş sabaha kadar içersiniz bu tez çaylardan. Türkiye'ye giderken de götüreceğim. Lojmancı olduğumuz için hatıra olarak alırız. Neyse. Yani şu masa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 adet ürün yaklaşık 40 ruble tuttu. Yani bunların muhtemelen üçte birini anca yerim. Bulunduğumuz market magazin. Burası biliyorsunuz benim otel odam. Dışarıda çorba içmekten, tuhaf yemekler yemekten bıktım artık. Akşamları dedim en azından bizim damak tadımıza yakın bir şeyler alalım. Biraz önce de söyledim ya, marketten işte o şekilde gram gram alıyorsunuz. Tuhaf değil mi? Öyle işte eskiden derlerdi yurt dışına çıkanlar karpuzu dilimle satıyorlar falan diye, bizler de hayretle dinlerdik. Tuhafımıza giderdi. Karpuzu değil her şeyi dilimle satıyorlar. Bak mantarı <laughs> ikiye bölmüş adam. 2 adet dedim. Halbuki bu bir tane. İkiye bölmüş. Kartofil yani patates. Biraz bize benzetmişler. Salatayı yani görsel benziyor ama inşallah tatlar benzer. Evet, yine unutmuştuk. Şu kaşıktan aldım. Artık bunu burada herhalde 3-4 gün kullanırım. Olmazsa atarız çöpe. Bir de tabii ki bunları poşetin içinde değil, bunu da yiyeceğiz. Dolayısıyla bu masa komple 40 ruble. 40 ruble arkadaşlar. Yani 500 TL'ye yakın. Evet, durum böyle arkadaşlar. Bunlar dünden kalan şeyler arkadaşlar beraber. Hadi bakalım. Yani Belarus'ta market fiyatları, Belarus'ta yeme içme. Dışarıdan yiyip içmek güzel oluyor fakat artık belli bir günden sonra yeter ulan diyorsun. Memleketin yemeklerini özlüyorsun. Şöyle akşam yemeğimi Dur la bir de manzaramı göstereyim size. Biraz bekleyin arkadaşlar. Şu manzarama bakar mısınız? Bak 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 bak. Otelimden gördüğünüz manzaram 10 numara 5 yıldız. Şöyle. Akşamın şu an kaçı? Bakalım. Akşamın şu anda kaçı? Şu an saat tam 7 arkadaşlar. Belarus'ta saat 7. Yani şuradan gidelim. Akşam yemeğini yedikten sonra sevgili arkadaşım da 9 gibi gelecek. Güneşin batışını görüyorsunuz. Pencereyi de açalım. Temiz hava gelsin. Buradan gelen temiz havayı Türkiye'ye gönderiyorum. Asıl 10 numara 5 yıldız. Türkiye'deki siyasi çalkantılardan beynimiz bulandığı için artık böyle şehir dışlarına geldiğimiz zaman sessizliği özlüyoruz arkadaşlar. Evet. Bunlar da geçen günler almıştım. Yiyemedik. İşte böyle geçiyor günler. Tatilim böyle geçiyor. Alıyorum, keyif ediyorum, oturuyorum. Takılıyorum. Şu anda memlekette herkes birbirini yerken aslında her şeyin boş olduğunu şu manzara bizlere söylüyor. Boş işler. Evet dostlar. Bir günü daha devirdik. Bugün de ölmedik. Bugün de kazasız belasız akşam ettik. Bu güzel memleketin şehirlerini gezmeye devam ediyoruz. Güzel bir akşam olsun inşallah hepinize, hepimize. Hadi bakalım. Sizlere de afiyet olsun ailenizle beraber. Yalnız yaşayanlar sizlere de aynı şekilde. Bana da afiyet olsun sevgili canlar. Bu güzel akşamdan hepinize, Belarus'tan hepinize sevgiler, saygılar gönderiyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hadi bakalım.